Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Adobe Photoshop C C iki bin on dört programıyla Content Aware Move Tool e, rötuş araçlarındandır bu. Şöyle sağ tıklayalım. Şurada gördüğünüz ayrıca Red Eye Tool'la ilgili neler yapabiliyoruz onları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Content Aware Move Tool'u seçiyorum ben arkadaşlar. Yeni bir dosya açıyorum. Fotoğraf, resim. Şöyle bir tane resim alıyorum. Ee, bu aracımız arkadaşlar, e, görüntüyü aldığımız yerdeki kalan kısmı çevreden, e, dokuları kaynaştırarak tekrar orayı normal, e, hale getiriyor. Onu şöyle anlatayım. Şurada gördüğünüz arkadaşlar, e, dört tane küçük simgemiz var. Bunlar birincisi şöyle şekli çizdim. İkinciyi çizdiğim an birinciyi iptal ediyor. Yani bir sonrakini iptal ediyor. Bir öncekini pardon. Bir önceki çizimi iptal ediyor. Seçimi daha doğrusu. İkinci aracımız çizdiğimiz herhangi bir seçime yeni seçimler ekliyor. Bu, bu şekilde ekleyebiliyoruz. Şöyle ekliyoruz. Üçüncü aracımız arkadaşlar, bu da çıkartma yapıyor. Yani istemediğimiz alanları bununla çıkartabiliyoruz. Dördüncü aracımız da kesişme noktalarını alıyor arkadaşlar. Şöyle ben aldığım zaman orada kalan küçücük alanı bırakacak. Şurası kaldı. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu kısımda mod kısmında arkadaşlar move taşıma zaten biliyorsunuz. Extend çoğaltmak, bir nevi kopyalamak gibi bir işlem yapıyor arkadaşlar. Biz burada tabi şurada fotoğrafı açtıktan sonra kilitli olarak arka plan geldi. Biz buna faremizin sol tuşuyla çift tıklayarak gelen ekrana da OK diyerek burayı katman haline getiriyoruz. Şu kısımda arkadaşlar adaptasyon, bu bir nevi tolerans e, uygulaması vardı. Hani diğer fırçada vesaire uyguladığımız e, alanlarda tolerans, bu da ona benzer bir şey arkadaşlar. Bunu biraz sonra yine göstereceğim. Şu da e, katmanları e, hepsini örnekle diye kutucuğu işaretlediğimiz zaman burada çoklu katman olduğunda hepsinden örnekleme yapıyor. Şimdi ben e, kare olan yeni seçim oluştur simgesinden aldıktan sonra şöyle çiziyorum. Bu resmimizin kenarını çiziyoruz. Taşımak istediğimiz resmimizin.
Tabi bunu faremizin e, sol tuşuna basılı tutarak yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda bıraktığım an, faremin sol tuşunu bıraktığım an burada resmimizin çevresinde bir tane çizgi oluştu. Şimdi ben bunu faremizin sol tuşuyla arkadaşlar şöyle kenara aldığım zaman sol tuşuna basılı tutarak kenara alıyorum. Şöyle alalım. Aldığımız zaman program kendi içerisinde burayı çimenle dolduracak. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde dolduruyor. Burada dikkat ettiysen şu kısımda, bacak kısmında bir yıpranma söz konusu arkadaşlar. İşte bu biraz önce şurada bahsettiğim very loose, gevşek, çok gevşek seçeneği seçili olduğu için böyle bir uygulama yaptı. Biz bunu tekrardan geriye alıyorum ben bunu. Buradan very strict, çok sıkı oluyor arkadaşlar. Onu ben tekrar şöyle resmimize aldığım zaman daha düzgün olduğunu göreceksiniz. Evet, şu anda daha düzgün. Bu kısmı bu şekilde arkadaşlar. Burada bulunan mevcut dokuya göre orayı kendisi program tamamlıyor. Bununla ilgili fazla bir, pardon, şu şeyi de göstereyim. Onu söylemiştim ama göstermeyi unuttum. Şu kısımda da Extend seçili olduğu zaman arkadaşlar biz bundan şöyle çoğaltabiliyoruz. Yani mevcut resmi de silmeden bunu genelde bina çoğaltmada, ağaç çoğaltmada veya saça eklemeler yapacağımız zaman bunu kullanmak avantajımıza olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bunu kapatıyorum ben. Kaydetmek istiyor musun diyor. Buradan çıkış dediğim zaman hayır diyorum, kapatıyorum. Yine ben bir tane resim açıyorum. Kırmızı gözle ilgili çalışmayı göstereceğim. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar yine çift tıklayarak kilidi kaldırmak için OK diyoruz. İşlem tamam. Burada daha önceki resimlerimizde yeni cep telefonu olsun, fotoğraf makineleri olsun pek yapmıyor zannediyorum ama yine de vardır diye düşünüyorum. Şimdi bu şekilde kırmızı göz olduğu zaman arkadaşlar Photoshop'un eski versiyonlarında, tabi kaçtan öncesinde bu uygulama yok onu bilmiyorum ancak eski versiyonlarında yoktu. Biz burada kırmızı göz seçeneğini seçtiğimiz zaman arkadaşlar şöyle biraz daha büyüteyim.
Bu kısma gelip tıkladığımız zaman kırmızı gözün siyah yapıyor. Yalnız burada dikkat ettiyseniz e, burayı çok siyah yaptı. Bunun sebebi şudur arkadaşlar. Darken amount. O kısmı biz yüzde yüz yaptığımız için o şekilde oluştu. Yani koyulaştırma oranını çok yüksek yaptık arkadaşlar. Bunu yine ayarlayarak kendi resmimize uygun olan değer neyse, örneğin altı diyelim. O şekilde yaptığımız zaman biraz daha gerçekçi oldu. Yine e, pupil size'da, bu da göz bebeğimizle ilgili ölçü. Bunu da şöyle tıklayarak aynı şekilde göz bebeğimizin büyüklüğünü, küçüklüğünü buradan ayarlıyoruz. Buradan da koyulaştırma ayarlarını yapabiliyoruz. Zaten bunda çok fazla bir e, anlatım yok arkadaşlar. O yüzden kısaca gösterip geçmek istedim. Adobe Photoshop C C iki bin on dört programıyla Content Aware Move Tool ve Red Eye Tool'un kullanımını anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuşumdur. Sizler de bana destek olmak ve bundan sonraki gelecek videolarımdan faydalanmak için ücretsiz olarak abone olup beğeni butonuna tıklarsanız memnun olurum. Hepinize iyi günler.